Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Elit videonun devamı niteliğinde sezon 2 diyebilirsiniz buna. Ama eskisi kadar çok gelir mi bilmiyorum. Bakacağız işte amına. Tilt olmadığım yere kadar gideriz. Zaten çok mal geliyor. Aa, bunu bir koltuğumuzu bir ayarlayakla. Şunda kız. Hassasiyet ne lan böyle? Şurada büyük ihtimal. Oh. Başladık amına koyayım ya. Oy. Bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Öyle liniyor. Piyasada yoktuk bayağı. Benim hassasiyet ne lan böyle? Gay gibi. Dur. Tabii hassasiyet ayar çekelim. Tamam. Aa, nasıl ölmüyor? Abisini yiyor ya. Ben daha ne yapayım abi? Ah. Al şunu. Bizim yadigar. Miraslık. Bazı mallar şuradan tekle çıkamıyor ya. Yani dünyanın en basit işi amına. Asikom ya. Burayı smokladı. Flash'ı attık. Abi siktir git ya. Ay ben senin gross'u kopyalayayım mı? Kardeşimin ya. Baktık herkese tek atıyor. Biz de alırız yani direkt hop cukkalarım. Hop cukkalarım. Anladın mı yiyor? Helal la. Allah'tan iyi bir takım arkadaşı geldi. İlk defa la. First time mı beyler? Harbiden first time ya. Ah.
900 abone oluyoruz Clash Royale'den. Allah. İnanılmaz bir cross. Ananı sikeyim. Yarrak gibi oynuyoruz ya. İnanılmaz iniyor ya. Benim yemek yemem lazım abi. Hava da var ya. Cehennem gibi ya. Abi yani sıcak diyoruz. Tam bir orta var ya. Orta düzey inanılmaz hava ya. Dayı şöyle sadece keşke Mayıs, Nisan ayında falan yaşasak amına koyayım. Helal la, bir sike arıyorsun. Hani ben vuruyorum, niye gitmiyor benim? Bunların gross nasıl ya? Dayı ben laptop ekranından bu oyun oynanmaz kardeş. Laptop ekranından bu oyun oynanmaz. Sana sadece o kadarını diyeyim. Ya bu ne, siktir git, gözükmüyor bile. Laptop ekranından bu oyun oynanmaz. Görmüyorum ki amına koyayım. Gross adamın kafası kadar zaten. Fakiriz abi, yapacak bir şey yok. Biz de bu teraziyi de bir sekmeleriz ama bir gün ha. Şöyle bir şey olur. Abi form geçici, klas kalıcı diye bir laf var yani. Öyle bir laf var ya. Haberiniz olsun yiyor yani. Biz bir ara birileriyle VS yapacaktık güya laftan. <laughs> VS işi yalan oldu ya. Aynen iyi o. Aynen iyi. Oğlum ben bir AWP alayım ya. Siz benim AWP'mi gördünüz mü arkadaşlar? Ne oğlum, orayı pinliye niye orayı pinliyorsun oğlum? Baya oradanmış la adam. Baya oradaymış. Baya oradaymış kardeşim yiyor. Abi bak. Benim ölüm bile 4 vuruyor, anladın mı kardeş? Kötü oynadım falan diyorum, 4 vurmuşum. Yani şu oyunda bir falan vuramazsın kardeş. Küfürü bırakacağım arkadaşlar bu arada. Size de ufak bir tavsiye. Küfürü bırakın arkadaşlar. Küfür bizlik bir şey değil ya. Küfür.
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves.
Shoot everything that moves. Böyle bir camping. Bu hepsi de ya büyük ihtimal.
Abi fight'ı gördün mü? Fight'ı kestin mi kardeş? Orospu çocuğu, ananı sikerim senin amına. Küfrü bırakın arkadaşlar. O da aynı bana sıktığı için ben de ona sıktım yani arkadaşlar, yani bana gibi hayırdır yani, sen kimsin? Sen kimsin? Dünkü bebe bana sıkıyor la. Dünkü bebeni yiyor bana sıkıyor kardeş la. Dünkü bebeni yiyor bana sıkıyor. Dünkü bebeni yiyor. Yani. Uf. Ay şunun güzelliğine bir bak ya. Dünyanın en iyi oyunun en iyi fiyat performans skin'i bu olabilir. Oyunun en iyisi kardeş. En iyisi. Ama bu StatTrak yani. Dikkat çekerim, bazı arkadaşlar ben de alırım falan derse. Bu StatTrak yani arkadaşların yiyor. Bunlar hepsi de bir mallar. Aha. Çık oğlum, pikle babana. Pikle babana, alayım aklını. Ne koyayım. Bizim buradan uzanın yok. Oradan bir kaçmaya çalıştım ama olmadı. AWP'miz de iyidir yani. Bak gel gel. Bunları biraz daha çıldırtayım da gel gel. Şunun da bir StatTrak'ini alsam var ya, minimum 1000 kilo olmuştur amına koyayım.
Let's show them who we are. Throwing flashbang.
Aha. <laughs> Taciz ettim, taciz. <laughs> Oğlum sen kimsin lan beni? Oğlum benim silahım vuramaz kardeşim. Öyle bir şey yok. You can't shoot me my gun, dude. Öyle bir güleceğiz mesela ya. Anladın mı mesela yani? Anladın mı kardeş? Beni vuramazsın.
Move it, son.
You can shoot me my... Amına koyayım, my yazmışız. You can shoot me my ne? Ya Ezvin ya. Arkadaşlar başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bay bay iniyor.